Kardeşlerim, hakla batılın mücadelesi kıyamete kadar devam edecek. Onlar batıl adına yine gelecekler. Ebu Cehil'in karargahlarından emir alıp gelecekler. Siz Allahu Ekber diyerek meydan yerine çıktınız. Hazreti İbrahim gibi İbrahim yüreğiyle durdunuz. Madem o yüreğe Allah Azze ve Celle yardım ihsan eyledi, yüreğinize semadan sekinet indirdi. İbrahim'siniz diye, Allah ve Resul davasına yardım ediyorsunuz diye Allah size yardım etti. O halde o ruh kökümüze sadakat gösterelim. Oraya bağlanalım. Yine onlar gelecekler. Hani sizler Allahu Ekber'i minarelerden duydunuz, meydan yerine koştunuz. O halde Anadolu'ya söyleyin. İmamlar, müezzinler yine Allahu Ekber diyecekler ama bu defa camiye çağıracaklar. Evden sokağa değil, evden camiye, Allah Teala'nın huzuruna namaza çağıracak. Ey Anadolu, günde beş defa imam ve müezzin kardeşlerim, o büyük zaferden sonra şimdi o zaferin hamdini, şükrünü ölene kadar kainatın sahibine yapabilme adına seni camiye çağıracak. Yarın onlar yine gelecek Haçlı çocukları, Bizans'ın çocukları, oradan talimat alanlar, bagiler, eşkıyalar yine gelecek. Eğer sen her müezzini duyduğunda, Allahu Ekber'e kulak verdiğinde camiye gelirsen, evinden on beş Temmuz akşamlarında sokaklara çıktığında Allah yine seninle beraber olacak. Yine Bedir'de olduğu gibi büyük zaferler kazanacaksın.